Buna göre Faruk'un yaptığı kitaplığın yüksekliği kaç santimetredir? İşte yüksekliği bulmak için şuradaki kısa parçaların her birine x santim dersek, yükseklik 3 tane x'in toplamı 3x artı diyoruz. Tahtanın kalınlıkları da 1 santim olduğuna göre 4 tane 1'in toplamı da 4'tür ve yükseklik 3x artı 4 santime eşittir. Bu kitaplığın yüksekliği genişliğinden 24 santim daha fazla olduğuna göre genişlik yükseklikten 24 santim az olmalı. Buna göre genişlikte 3x eksi 20 santime eşittir. Şimdi tahtanın tamamının uzunluğu 460 santim ve parçalara ayrılmış. Şuradaki uzun parçalara bakarsak 1, 2, 3, 4. 4 tane parça var. Her biri 3x eksi 20 olduğuna göre 3x eksi 20'yi 4 ile çarpıyoruz. Artı 6 tane kısa parça var. Her biri x ise 6 ile de x'i çarptığımızda tahtanın tamamını verir ve tahtanın tamamının uzunluğu da 460 santime eşittir. 4'ü parantez içindeki terimlerle çarparsak 12x eksi 80 artı 6x eşittir 460, 12x 6x daha 18x'tir. Eksi 80'i de artı 80 olarak sağ tarafa gönderirsek 460 artı 80 540 ve her iki tarafı 18'e böldüğümüzde x buradan 30 bulunur. X'i 30 santim bulduğumuza göre kitaplığın yüksekliği 3x artı 4 santimdi. X gördüğümüz yere 30 yazarsak 3 çarpı 30 90'dır. 4 ile de topladığımızda kitaplığın yüksekliği 94 santimdir. Sorunun cevabı B'dir. Tüm tartıların gösterdiği sayılar kilogram cinsinden birer tam sayı olduğuna göre Poyraz'ın kilosu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Poyraz'ın son tartıda gördüğü kilosuna x dersek, birinci tartıda gördüğü sayı ile son tartıda gördüğü sayı arasındaki fark, birinci tartıda 62'yi görüyor, son tartıda ise x'i gördüğüne göre aradaki fark 62 eksi x'tir. Son tartıda gördüğü sayı x, ikinci tartıda gördüğü sayı 54 ve aradaki fark da x eksi 54 olduğuna göre 62 eksi x, x eksi 54'ün bir fazlasının yarısına eşittir. Şimdi buna göre eksi 54 ile 1'in toplamı eksi 53'tür. 62 eksi x eşittir x eksi 53 bölü 2 ve denklemin her iki tarafını 2 ile çarparsak 2'ler sadeleşir. 2'yi de parantez içindeki terimlerle çarptığımızda 124 eksi 2x eşittir x eksi 53'tür.
Eksi 2x'i diğer tarafa artı olarak, eksi 53'ü de artı 53 olarak gönderirsek 124 artı 53 177 eşittir 2x. 1x daha 3x'tir ve her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x buradan 59 bulunur. Demek ki Poyraz'ın kilosu 59'dur. Sorunun cevabı B'dir. Buna göre Doruk baktığında yorum yapan kişilerden kaç tanesi doğru cevap vermiştir? Doğru cevabı bulacak olursak işlem önceliği ilk önce parantez içi yapılır ve 2 ile 2'nin toplamı 4'tür. 8 bölü 2 çarpı 4. Bölme ve çarpma yan yana olursa işlem önceliği soldan sağa doğrudur. Soldaki bölme yapılırsa 8'i 2'ye böldük 4. 4 ile de 4'ün çarpımı 16 olduğuna göre doğru cevap 16'dır ve doğru cevap verenlerin sayısına x dersek yorum yapanların toplamı 770 kişi olduğundan 1'e cevap verenlerin sayısı da 770 eksi x'tir. Şimdi bir cevabını verenlerin sayısının yani 770 eksi x'in 16 cevabını verenlerin sayısının 30 fazlasının 3 bölü 5'ine eşit olduğu görülüyor. 16'ya 16 cevabını verenlerin sayısı x'ti. 30 fazlası x artı 30 ve bunun 3 bölü 5'i ise 3 bölü 5 ile çarpımıdır ve sonuçlar birbirine eşittir. Şimdi 3 bölü 5'i parantez içindeki terimlerle çarparsak 770 eksi x eşittir. 3 bölü 5 ile x'i çarptık 3x bölü 5. 3 bölü 5 ile 30'u çarptık. 3 ile 30'u çarptık 95'e böldük. Buradan 18 bulunur. Ve eksi x'i sağ tarafa artı olarak 18'i de eksi olarak sol tarafa gönderirsek 770 eksi 18 752 eşittir 3x bölü 5 artı x'tir. X'in paydası 1'dir ve 5 ile genişletirsek 752 eşittir 5x 3x daha 8x 8x bölü 5'tir. 752 8'in 94 katı. X de buradan 94 çarpı 5'ten 470 bulunur. Doğru cevap verenlerin sayısını x dediğimize göre sonuç 470'tir. Sorunun cevabı C'dir. Buna göre kaptan teknesini hangi adanın limanına götürmüş olamaz? 5 adanın da koordinatlarını yazacak olursak koordinatlar x, y ikilerinden oluşur. X apsis değeridir. Y ise ordinat değeridir. Şimdi buna göre koordinatları yazarsak E noktasının koordinatları x değeri 20, y değeri 70 olduğuna göre apsisi 20, ordinatı 70'idir. F noktasının ise apsisi 40, ordinatı 60 olduğundan 40'a 60, G'nin ise apsisi 60, ordinatı 50 olduğuna göre 60'a 50'dir. H'nin ise apsisi 60, ordinatı 40, koordinatları 60'a 40'tır. K'nın ise koordinatları 70'e 20.
Apsisi 70, ordinatı ise 20. Ve orijinde bulunan teknenin kaptanı bu 5 adanın limanlarından birine gitmek istemekte. Ancak kaptan gitmek istediği adanın apsis ve ordinatını karıştırarak bu adalar arasından istediği ada dışındaki adalardan birinin limanına gitmiştir. Şimdi E'nin koordinatları 20'ye 70'ti. Apsis ile ordinatı karıştırırsa 70'e 20 gideceğinden E'ye gideceğine K'ya gitmiştir. F'nin koordinatları 60'a 40'a 60. Apsis ve ordinat yer değiştirirse 60'a 40 olacaktır. F'ye gideceğine H'ye gitmiştir. Buna göre G limanına gidemeyeceğinden sorunun cevabı C'dir.